Aşağıda bir adanın etrafında tur atarak yarışan A, B ve C yelkenlerinin yarışın aynı anına ait farklı bilgiler sunan iki ekran gösterilmiş. Ekranda yelkenli rengi kırmızı olanlar o ana kadar kat edilen mesafeyi, sarı olanlar ise bu andan itibaren yarış bitimine kadar kat edilmesi gereken mesafeyi yarış turu veya mil cinsinden göstermekte. Aynı noktadan aynı anda başlayan yarışın bu anında B yelkenlisi en önde olduğuna göre bu andan itibaren A yelkenlisinin yarışın bitimine kadar kalan yolu kaç mil olabilir? Şimdi öncelikle B ile ilgili bakalım. B'nin mesela kırmızı kat ettiği mesafe 12 mil kat etmiş ve aynı anda, sonuçta aynı andaki görüntü bu. 12 mil kat etmiş ve bu da kat edilmesi gereken mesafeyi gösteriyordu. Dolayısıyla 12 mil kat etmiş, 18 mil daha kat etmesi gerekiyor. Toplamda 30 mil bu turun tamamını veriyor bize, mesafesini veriyor. 30 mille tamamlanacakmış. Şimdi burada B bunlardan önde olacak. Mesela şöyle diyelim. Burada C'nin mesela 9 turu kaldığını söylüyor. Bir tur içinde mesela T olarak, yani bir turun şöyle yazalım. Bir turun da T mil olduğunu söylersek turu mile çevirmemiz lazım. Çünkü mil cinsinden bilgimiz var. 9 tur 9 mile denk, 9T mile denk gelecek. Bunun kat etmesi gereken 9T mili var. B'nin ise 18 mili var. Ama gittikleri zaman B önde gittiğine göre o zaman 18 mil 9T'den daha küçük olması gerekiyor ki B daha önce varsın buradaki bitiş noktasına. Dolayısıyla 9T 18'den büyükse 9'a böldüğümüz zaman T'nin 2'den büyük olması lazım. Aynı şekilde A ve B için bakalım. Şimdi A'nın kat ettiği 4 tur var. 4T mil olarak aldık onu. B'nin ise kat ettiği 12 mil var. Şimdi B yine önde olacağına göre o zaman B'nin burada daha doğrusu B'nin kat ettiği bunlar. Dolayısıyla B daha fazla yol kat ettiği için, daha önde olduğu için daha fazla yol kat etti. Dolayısıyla B'nin olduğu yani 12 mil bundan daha büyük olacak. Buradan da T küçüktür 3 geldi. Şimdi T'nin şöyle sıralamasını yapalım. 2 ile T'nin 2 ile 3 mil arasında bir değer olduğunu biliyoruz. 1T'nin buradaki 2 ile 3 mile denk geldiğini biliyoruz. Şimdi biz neyi arıyoruz burada? A yelkenlisinin yarışı bitimine kadar kalan yolu kaç mil olabilir? A yelkenlisi 4 tur atmıştı. 4 tur 4T mile denk geliyor. 4 ile çarparsak bunu 8 küçüktür 4T küçüktür 12. Dolayısıyla burada 4T dediğimiz A'nın 8 ile 12 mil arasında yol aldığını biliyoruz. Bize ne kadar yolu kaldığını söylüyor. Toplamda 30 milde 30 eksi 8'den 22, 30 eksi 12'den 18. Dolayısıyla A'nın kalan yolu 18 mil ile 22 mil arasında gelmiş oluyor. Bu aralıkta kalıyor. Buna göre hangisi olabilir? 18 ile 22 arasında buradaki değerlerden hangisi verilmiş? 22'den küçük olacak. 21 verilmiş. 18'den büyük olacak. Dolayısıyla cevabımızı bulmuş olduk.